Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. Modelim tığ oyasından bakarak yaptım. Çok da güzel bir model. İplerimi tanıtayım. 728 yeşilim, 112 morum, 531 lilam. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu benim örnek bezim. Ben örnek bezime zürafası gidilmiş yere arada iki tane zürafa bıraktım ve 3 tane zürafa yapıyoruz. Ben önceden çalıştım. 1, 2 ve 3. Hemen şu kalan zürafamı ipini kestim. Altta kalan ipimiz geriye aldım ve 2'yi eksilttim. 2'yi de geriye alıyorum ve 2 tane zürafa yapıyorum. 1 ve 2. 2 sayımı çoğaltıyorum. Her iki köşeden artırıyorum. 1, 2 ve 3. 3'ü geriye aldım. Yine her iki köşeden artırıyorum. 1, 2, 3 ve sayım 4. 4 sayımı geriye aldım. Yine artırıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Artık sayımızı eksiltiyoruz.
1 2 3 4 4 sayımı geriye aldım. 3'e eksiltiyorum. 3 3'ü geriye aldım. 1 ve 2. 2'yi geriye aldım ve 1. 1'i üste alıyorum. Bir güzel çekip zürafalarımı oturtturuyorum ve kenar kontürü yaparak yuvamın içine iniyorum. Geldim. Yuvamın içine geçip ipim olsaydı çiçeğimin zeminini hazırlayacaktım. Gerçi yeter bu ipim de. Hemen yandaki zürafanın içine geçtim. 1 ve 2. 2'yi geriye aldım. 1 2 sayımı 3 sıra koruyorum. Geriye aldım. Son kez korudum. Bu ortada kaldı. Buraya geçtim. Buraya bir yuva hazırladım. Yeşil ipimiz böyle zemin kalsın. Şimdi açık rengimizi takalım. Açık lilamızı taktım. Yuvamın içine ipimi bağladım. Küçük bir kiprik yaptım. Hemen bu yeşil ipimi kesiyorum.
Ses geliyorsa kusura bakmayın. İnanın ben de artık çok rahatsız oluyorum bu seslerden. Küçük bir kiprik yaptım. Üste aldım. Yuvamın içine indim. Tekrar çıktım. Tekrar indim. 3 oldu ve 4. Bakın çiçeğimizin bir yaprağı hazır. Şu şekilde geri çıktım ve yine buraya şu şekilde bir köprü yaptım. Geriye aldım bu köprümü. Yine içine küçük kiprik yaparak çiçeğimizin yapraklarını yapıyoruz. Geriye aldım. Tekrar indim. 4 tane olacak. Şu şekilde 3 ve 4. Tek düğüm çalışıyorum. İkinci çiçeğimizin yaprağını yaptım. İndim. Tekrar aynı yere geriye aldım. Tekrar indim. Geriye alır gibi çıkıp yine çiçeğimin yaprağını yapıyorum. Bu şekilde 5 tane yapacağız. 3 tekrar çıktım. İniyorum. 4. Tekrar yuvamın içine indim. Tekrar çıktım. Yine buraya bir Yuva yaptım. Geriye aldım şu şekilde. Yine küçük bir kiprik üste aldım. Tekrar indim. Tek düğüm yapıyordum. Hemen karıştırdım aklımı. 2, 3, tekrar çıktım ve 4. Tekrar yuvamın içine indim. Tekrar çıktım aynı yere. Yine buraya yuvamı yaptım. Geriye aldım. Yine küçücük bir kiprik üste al. Bakın hep tek düğüm çalıştım. Çiçeğimiz güzel gözüküyor. 3 oldu. Dördüncüyü çıkıp hep çift çalıştığım için aklım hep çifte kalıyor. Ve bitirdim. Çiçeğimize bakar mısınız? Şu altta kalan ipimi şöyle, ay kamerama dokundum. Bir güzel çekip kestim. Bakın ve yuvamın içine inerek çiçeğimi sonlandırdım. Çiçeğimiz hazır. Şimdi koyu rengimizi iğnemize takalım. Şimdi çiçeğimizi şu şekilde çevirdim. İpimi buradan bağlıyorum.
Bağladım. Tekrar çevirdim. Buradan çıktım. Bakın. Ve şu şekilde ortaya geldim. İğnemin hepsini çıkarmadım. Bakın buraya alabildiği kadar sayalım, dolduralım. Ben 3, 4, ben 50 tane doldurdum. Hatta 55 olsun. 55 tane doldurdum. Şimdi çiçeğimize bir de tohum yapalım. Sonra küçük detaylarıyla devam edeceğiz. Dolaştırdım. Haydi bakalım. İşte sevmem dolaşan şeyleri ama bu nasıl dolaştı anlamadım. Lütfen artık dolaşma. Ve bakın çiçeğimizin tohumunu bir güzel sıkalım. Ve buraya saralım. Bakın sardım, sıkıca tutalım ki güzel dursun. Ve ben şu şekilde hemen geçeyim. Bakın. Ve şuralardan hemen geçerek birkaç yerden monte edelim. Ve çiçeğimiz hazır. Arka plana geçip bir güzel sıkıp keselim.
Ben diğer çiçeklerimin tohumlarını yapayım. Sonra ara yoluyla devam edelim. Evet, bakın çiçeklerimiz hazır. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Şimdi burada kaç tane bırakmışım? 4 tane bırakmışım. 1, 2, 3, 4, 5.ye ipimizi bağlayacağız. İpimiz iğnemizin önünde. Ara yolumuzu da göstereyim. Daha küçük tabii ki detaylarımız da var. Şu şekilde aldım. Orta büyüklükte bir kiprik yaptım. Üste aldım. Tepesine yine küçük bir kiprik yaptım. Bir zürafa atlayacağım. Şu ipimi hemen keseyim. Bir zürafa atlayıp yana geçtim. Şu şekilde. Yine bir zürafa yaptım. Bir kiprik yaptım. Şu şekilde istediğiniz ara yolunu koyabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Şimdi küçük detaylarını yapalım. Evet, bakın ben ara yolunu bu şekilde süsledim. Bir de sizinle yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Buradan ipimizi monte ediyoruz. Şöyle bir kiprik yapıyoruz. Kestak yapmayı seviyorsanız kestak yapabilirsiniz. Sevmiyorsanız da ben gibi şöyle ip atarak geçebilirsiniz. Ve final arkadaşlar. Muhteşem bir oya oldu. Pardon, söyleyemedim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar zarif oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.